Evet, Merve Hanım şu anda lavaboda ve şurada ev halini.
Yok vallahi içi kanlı kanlı hiç pişmemiş. Tuzsuz. Böyle yemek mi olur ya?
Yanlış. Salataya bak sanki hiç doğranmamış.
Evet.
Mm-mm.
Bugün de gene aç kaldım.
Hı.
Huseyin Bey pek mutlu görünmüyor.
Ne koysak önlerine hiçbir şey beğenmiyorlar.
Şikayet var onda.
Kebap böyle mi olur ya?
<laughs> Ben var ya bir anda unuttum. Bir öyle söyleyecektim. Allah Allah.
Ha?
<laughs> Ben biraz yemek programında olduğumuzu unuttum da.
Kebap böyle mi olur ya?
Unutmuşsan he. Sen zaten geçecek söyleyecek kebap bilen bunu.
Vallahi aslında çok emek verdim biliyor musunuz?
Yanlış, hep yanlış.
Güzel olmamış mı? Bırakın kalsın, kalkın sofradan.
Dün benim yemeklerimi beğenmiyordu hatırlıyorsanız.
Bırakın kalsın, kalkın sofradan.
Birgul Hanım pek yanmış gibi
<laughs> O adam dediği gibi.
Ha?
görünmüyor ama.
Adam dedi üzüm var, üzüm yemiş yemeyin.
Ya hani?
Adam hiç bana. Hı.
Ben yorum yaptım.
Bir Damla Hanım. Yani bu kadar rezalet mi düşünüyorsun?
Biriniz de iyi söyleyin bari ya.
Pilav fena değil. Biraz böyle aha bak.
Lapa lapa.
Bu ne böyle?
Huseyin Bey artık.
Ben soframı çok iyi hazırladım. Misafirlerime elimde geleni yaptım.
Bir peçete bile yok sofrada.
Peçeteyi çünkü üstünüze silece diye koymadım ben. Yapışıyor peçete ellerinize.
Sofra çok küçük, masa.
Masa çok küçük. Bak peçeteyi buraya koydum, ben arkamda vereyim size diye.
Servis güzel değil.
Buyurun Birgül Hanım.
Evet, sonra
Ev sahibi hiç güler yüzlü değil.
arkadaşlar reklam.
Annem ne yorum yapmadı?
Annemle.
Adam yapmasam da yine değil. Ne olur?
Siz ne buluyorsunuz?
Yap yap.
Hı. Yap yap değil.
Ha?
Çok güzel olmuş. Ben şimdi bir şey diyemem yani. Et de güzel olmuş. Pilav da, salata da.
Vallahi Fatma Hanım bir tek dürüst olan çıktı.
Hı. Şimdi kötü diyemem yani.
İşte beğeniyor tabii sen.
He.
Sen onu çek. Sen bana da çek istersen. O da çıksın.
Evet, sonra reklamlardan sonra yine görüşürüz.
Ne ben desem orada
Evet, sonunda lavabodan gelebildim.
götürüp dövsen öyle
Arkadaşlar nasıl sizce? Yediniz mi? Ay, sana soruyorum.
Merve Hanım, nasıl beğendiniz mi yemekleri?
Gel gel.
Vallahi daha yemedim ama.
Biraz daha gel, rahat otur.
Evet, fena değil işte. Ay dünkü gibi Birgül Hanım'ın salatası gibi. Orduya yetecek kadar.
Birgül Hanım da beğenmedi sözde ama yemekleri nasıl götürüyor?
Ama yiyorum, tadına bakmak zorundayım. Açım, çok açım.
Aç kalır yemese. Yemese aç kalır.
Yani ben yiyeceğim.
Huseyin Bey bu durumu çok komik buldu.
Beğendi yemeklerini.
Yani ben...
Huseyin Bey kendi yemeğini ağzıyla
Benim sofram bütün herkesin sofrasından daha iyidir. Öz ve sade.
Vallahi ben bunu...
Çok olup da ne olacak? Bak pilav, salata,
kameraya da bakman lazım.
<laughs>
Vallahi kameraman bey, ben bunu yiyeceğim çünkü
Kamera.
Yerim.
yani nimettir de atılmaz ki yani. Nimet.
Fatma Hanım, siz
Vallahi ben de dedim ya beğendim ben.
nasıl ekmekleri götürüyorsunuz maşallah.
Daha yeni aldım ekmeği yeni. <laughs>
İşte yemeği beğenmediği için ekmek yiyor.
Hmm.
Siz yoksa beğendim deyip o bütün oyları toplamak için mi beğendim diyorsunuz?
Tabii.
Evet. <laughs>
Unuttum öyle şeyden unuttum.
Evet tabii diye.
Ama benim evimde oylar benim için Huseyin de şey, yemek şey.
Ama sen sinsi sinsi bütün oyları toplayacaksın.
Ama ben sıra Hüseyin'e vereceğim oyları.
<laughs>
Oyları Hüseyin'e vereceksin, bize değil ki.
Hayır ona beğendim diyeceksin ki o bana oy versin.
Huseyin Bey servis yapın, kalkın.
Valla ben her şeyimi sofraya koymuşum. Evet, salata burada yiyin. Aile usulü. Ne öyle ayrı ayrı tabaklara.
Diyor ki yemezse üzüm yiyin, üzüm. Üzüm var dedi. Adam dedi ya üzüm yiyin işte.
Salatayı nasıl buldunuz Fatma Hanım?
Yine bugün pideciye gideceğim yani.
Salata da iyi.
Bugün ille beni pideciye göndereceksiniz.
Vallahi maşallah götürüyorsunuz.
Salatayı da Fatma Hanım yaptı.
Az mı kaldı?
Abla.
Götürüyorsunuz yani.
Pilavı da Damla Kaplan yaptı pilavı da.
Tabağın 2 dakikada mı bitmiş? Birgul Hanım'ın sesi çıkmıyor. Kesin beğendi. Kesin.
Beğenmedim. Hiç kebap böyle mi olur? Ben kebap yazayım da Huseyin Bey görsün.
Yani yine beni pideciye göndereceksiniz. Dün de yine pide yedim.
Diye yemeği yiyin. Damla diye öyle değil.
Hı hı.
İyi kötü.
Valla bu arada hanımların arasında ben sıyrılıp çıkacağım gibi geliyor.
Yeter.
Kimsenin sofrası ben o kadar güzel değildi.
Ön mutfağa bakabilir misin?
Kapat nasıl kapanıyor bu?
Press the power thing on top.
Durun.
Fena değil ya.
Böyle şey nasıl bitiyor?
Değil mi?
Ben öyle lavabolarda şeylere iki elimi vurmam hayatta.
Ay yeter ya.
Arkadaşlar lavabodan ilgili konuşuyor.
Hayatta elimi vurmam.
Yemekteyiz.
Öyle lavabodaki kişiler hayatta elimi vurmam.
Babam böyle yaptı. Babam böyle bir incelemişti bu.
Çok
Tabii sen kağıtla matla şey değil, elini vurmaz.
Tabii ben hayatta. Ama kaç tane kağıt aldım.
çok mutlular arkadaşlar.
Yapışmış çıkmıyor. Gelmiyor.
Evet, şu anda tatlarını yediler. Birgul Hanım salatayı kendi önüne çekti. Çok sözde hiç beğenmemişti ama.
Ama ben salata hastası olduğum için.
Evet Fatma Hanım, siz ne düşündünüz? Silip süpürmüşsünüz.
He, ben daha var.
Huseyin Bey iki tabak yemişsiniz maşallah.
Annem bu yarışmaya çıksa mecbur olur ha.
Evet.
Ne?
O
Ay.
Niye?
yarışmaya de mesela sana nasıl bulursun?
Karışma bir değil.
Ha vallahi bilmiyorum ki hiç görmedim.
Evet sütür.
Siz nasıl düşündünüz Damla Kaplan?
Valla ben bir tek ekmeği beğendim. O da hazır olduğu için. Gerisi de hikaye oldu.
Bunlar bana değiller. Bir şey karışmadı.
Tabağınızda bir şey kalmamış Damla Hanım o zaman.
Tabağımı sizin tabağınıza koydum Huseyin Bey. Sizi bitirdiniz hepsini.
Ben Birgül'ünkini yedim.
Şey ben önce de tabii miydin Huseyin Bey? Öyle burada mı tanıştık?
Huseyin Bey'i burada tanıştık biz.
Burada tanıdık.
He.
Huseyin Bey çok iyi yani çok hoş sohbet ama işte yemekleri.
Yemekleri. Yoksa kişisel olarak iyi bir
Kaç?
Yine Merve Hanım lavaboda.
insan. Merve çok cazgır. Genç olduğu için midir nedir?
Birgül Hanım var ya, Birgül Hanım.
Merve çok fena bir kız.
Çok şey böyle Birgül Hanım salatalar biriktiriyor, yemekleri böyle yapıyor.
Gözü açık.
Çok fena. Bakın onun evde ne olacak? Kaşlarını çatıyor.
O dün yaptı ya.
Çok ciddi böyle ne bileyim.
Dünyayı ben yarattım diyor.
Evet, Merve Hanım hala lavaboda.
Damla Avrupa'da yetişmiş Damla Hanım. İşte hiç kimseyi önemsemiyor.
Tamam
Kendi havasından da süs püs.
Evet. Evet, sonra puanlarımızla beraber olacağız.